Herkese merhaba. Ben avukat Abdullah Bulut. Selfie ışığı alacak param yoktu. Ben de bilgisayarın monitöründen faydalanayım dedim. Şimdi öncelikle gerçekten hepinizden özür diliyorum. Neticede bu kanalın başlangıcında hep eş dost abone oldu ve tabii ben de şov yaptım işte başlıyoruz falan diye. Bir türlü başlayamadık. on gündür video yok. Yani bu videoyu bugün çekiyorum. Bugün de atarım muhtemelen zaten. Ama gerçekten vakit bulamadım. Yani olmadı, nasip olmadı. Yani atmadım değil de atamadım işin doğrusu. Atmayı da çok istedim ama e, şartlar, imkanlar olmuyor. Olmayınca olmuyor. Telefon susmuyor, duruşma bitmiyor, toplantı bitmiyor. Bir de canım, canım müvekkillerim, bir tanelerim sağ olsunlar bir kere telefonlarını açmayayım hemen küstük mü, bizimle ilgilenmiyorsun gibi şeyler söylüyorlar. Küsmedim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle de ilgilenmek istiyorum. Ama hani insanlık hali. Yoruluyorum, dilekçe yazmam lazım, duruşmalara giriyorum, toplantı bitmiyor. Bazen telefon hiç susmuyor, peş peşe peş peşe peş peşe. Bazen artık hiçbiriniz de mutlu <laughs> olmadığınız için, hep bir sıkıntıyla avukata geldiğiniz için size meram anlatmakta da e, yoruluyorum. Yani şöyle de bir şey var, hep sıkıntı konuşmak insanın ruh haline de iyi gelmiyor. Bunu yönetmek de kolay değil. Neyse, empatiyi siz bir ara yaparsınız, anlattım. Şimdi YouTube'da olduğum ve geniş kitlelere ulaşmak istediğim için ilk başta ne dedim? İşte böyle resmi bir dille mi konuşsam acaba, size öyle mi hitap etsem falan filan. Ee, bu kanalı öyle mi ilerletsem? Ben sonra şuna karar verdim. Ben doğal ve samimi içten konuştuğumu düşünüyorum. Bunu da YouTube kanalına falan bozamam. Bozarsam anlaşılır zaten. Ondan dolayı samimi içten böyle e, kendim gibi <laughs> size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Arada tuhaf şakalar da yaparım muhtemelen. Ona da kendim bol bol gülerim. İnşallah siz de gülersiniz. Rezil olmayız. Şimdi bugün anlatmak istediğim bir konu var. O da zaten toplumun kanayan yarası. Maşallah hepimizin borcu var. Ben de sizlerden biriyim, üzülmeyin. Ee, ve hepimiz bu borçlardan dolayı çileler çekiyoruz. İcra iflas kanunu gerçekten kapsam olarak yani çok bambaşka bir alan. Ee, bir davayı kazanabilirsiniz. Bu mesele değil. Milyarlar da kazanabilirsiniz. Davayı kazandım. Evet, güzel. Parayı tahsil edebildim mi? Yani bir davayı kazanmış olmanız kimsenin size getirip de davayı kazandın al bir para diye önünüze sereceği anlamına gelmiyor. Bir de bunun parayı tahsil etme kısmı var. E tabi sizin borçunuz, davanız karşı tarafınız her neyse, ekonomik olarak güçlüyse veya işte kurumsalsa veya işte borcuna sadık birisi ise bu borcu öder. Ama bazen borçlular bunu ödemezler veya karşınızdaki muhatap batmış olur. Bugün alacaklının değil de biraz borçlunun yanında duracağım. Çünkü işte hepimizin kanayan yarası borçlar. Yani bence insanlar şundan çok korkuyorlar. Tabii internetten bunun kolay bilgisini alabiliyorlar ama borcum var hapse girer miyim konusu. Girersin, öde. Yani vallahi hiç affetmezler. Yani en iyisi ödemek. İnşallah ödersin. Ama nasıl girersin? Bunun da belli başlı konuları var. Şimdi Ee, İcra İflas Kanunu'ndan doğan ve borçluluktan kaynaklı olarak hapse girebileceği insanın haller var. E tabi bunlar işte hacizli malın satılması, iflas eden tacirin defterlerini teslim etmesi, gizlemesi, gerçeğe aykırı beyanda bulunma, efendime söyleyeyim mal beyanında bulunmama veya mal beyanında yanlış beyanda bulunma gibi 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 taahhüdü ihlal, nafaka birçok şeyi var. İcra İflas Kanunu'ndan hapse girebileceğiniz hal var. Ama bunların birçoğu tazyik ve disiplin hapsi olarak geçiyorlar. Şimdi bu konuda en çok insanların bence merak ettikleri, insan eline bir ödeme emri geldiği zaman ödeme emrinde şu yazıyor. Mal beyanında bulunmaz veya gerçeğe aykırı beyanda bulunursanız hapis cezası ile cezalandırılacağınız yazıyor. Bu insanlar için, ilk defa icra ile karşılaşanlar için, karşılaşanlar için korkutucu oluyor ama yani evet, mal beyanında bulunmamayı kanun bir e, hapis cezası öngörmüş karşılığında. Fakat e, uygulamada bu biraz değişik. Mal beyanında bulunmazsanız da ben daha alacaklı vekil olarak da mal beyanında bulunmadı diye şikayet edeni görmedim. Zaten siz bir şey yaptığınızda genel olarak icra daireleri, e, icra iflas kanununda da böyle resen işlem yapmazlar. Birçok şey talep ederler. Mahkemelerde de e, bu durum böyle oluyor. Yani bir mahkemenin açılması da yine alacaklının veya vekilinin talebine bağlı. Başvurmazlarsa bir şey olmuyor ve bu nedenle mal beyanında bulunmayan borçluya ben daha şeye başvuranı görmedim. E, mal beyanında bulunmayan hapiste cezalandın diye. Diyelim başvurdu. O zaman ne oluyor? Başvurduğunda siz gidip bir mal beyanında bulunursanız hakkınıza verilen bu şeyde kararda zaten düşüyor ve şey ceza almıyorsunuz. Bundan bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Bu mal beyanı konusu ödeme emrinde gördüğünüz o yazı çok korkutucu olmasın bencesi. İkincisi nafaka borcu. Evlendik bitmiyor, boşandık <laughs> bitmiyor. Şimdi yazık çilelilerim benim. Evet, nafaka borcunu ödememeye e, hapis cezası öngörülmüş. Yani tazyik hapsiyle cezalandırılıyorsunuz. Her taksit içinde durum aynı. Yani bir ay ödemediniz, hapis cezası alabilirsiniz. İkinci ay ödemediniz, hapis cezası alabilirsiniz. Üçüncü ay ödemediniz, yine alabilirsiniz falan filan ama burada da şöyle bir şey var. Diyelim ödemediniz, hapis cezası için şikayet edildiniz ve bu süreç devam ederken o taksidi öderseniz, taksidi ödediğiniz için e, hakkınıza yine hapis cezasına karar verilmiyor. E, tabii burada bambaşka şeyler var. Bazen insan on ay taksit ödemiyor ve efendime söyleyeyim peş peşe tabii şikayetler geliyor. on ayrı şikayet geliyor. E, yargılama da Türkiye'de demeyeyim de işte yargılama uzun sürebiliyor. Yurt dışında çok bildiğim yok gerçi, niye Türkiye'de diye bir sınırda çizmeyeyim. Ay boğazım kurudu. Yargılama da uzun sürdüğü için şimdi o arada adam nafaka ödemesi diye bir dekontla, hemen de adam dedim. Niye hep adam öder çünkü nafakayı, kadın ödeyeni de görmedim. Ödemeyi yaptığı takdirde nafaka borcuyla alakalı da e, uygulamada bazı problemler. Şimdi on taksit ödemedim. Bir aylık nafaka ödüyor borçlu. E bunu ki hangi taksit ödedi? Bu başka videonun konusu olsun. Kafanız çok ağrır. Ben de yorulurum anlatırken zaten. Ona da ayrı enerji toplar. Orada anlatırız.
Ee, bir sonraki husus taahhüdü ihlal meselesi. Şimdi birincisi taahhüt nedir? Taahhüt şu, e, bir borçlu var. Alacaklı vekilinin rızası dahilinde. Bakın burası çok önemli. Yani eğer alacaklı vekili rıza göstermiyorsa borçlu ben kendimce taahhüt veriyorum diyemiyor. Yani bundan bu şekilde kurtulamıyor. Tabii İcra İflas Kanunu madde yüz on birde bir düzenlememiz var. Yasası da hala kanun maddesi de değişmemiştir diye de düşünüyorum ama tabii şimdi bakarken yine tereddüte düştüm. Burada diyor ki biri taksit dört eşit, biri peşin olmak üzere dört eşit taksit halinde borçlu ödeyebilir ama siz bunu devlet nezdinde bu taahhütte bulunabiliyorsunuz. Birini peşin ödeyebiliyorsunuz. Fakat bunu bu şekilde yapmış olmanız sizin mallarınızın haczedilemeyeceği anlamına gelmiyor. Evet, hala yüz on birmiş. Ee, icra muamelesi hakkınızdaki duruyor. Tamam ama e, bundan sonrasında hem ödemekle mükellefsiniz hem birçok haciz işlemine de yine devam edilebiliyor. Onu da söyleyeyim size. Efendime söyleyeyim. Ondan sonrasına geçelim. Taahhüdü ihlalde durum şu şekilde. Siz alacaklıyla anlaşıp bir taahhüt vermek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben borcumu işte on eşit taksit halinde ödeyeceğim. Eğer taahhütlerinizin herhangi bir taksitinde bu taahhüdünüze uymaz ve bahsedilen tarihte bu parayı ödemez iseniz evet o zaman da hapse girebiliyorsunuz. Ama ceza alana kadar taksidi ödeyip sonraki gelen taksitleri ödemeye devam ederseniz burada da sıkıntı yaşamıyorsunuz. Burada da ceza ortadan kalkıyor. Yine problem olmuyor. Yine ceza verilmiyor. Yani taahhüt ihlalinin evet bir hapis cezası sonucu var ama süreç içerisinde öderseniz de bundan kurtulabiliyorsunuz. Üçüncüsü benim en sevdiğim ya. üç metre dört mü artık orada da kafam karıştı da. Çek cezası. Şimdi uygulamada en çok bence hapis cezası çıkan konu bu. E biliyorsunuz bankalar tacirlere çek karneleri veriyor, çek defterleri veriyor. Bu defterlerle insanlar da e, insanlara ödeme yapıyor. Bir ödeme aracı zaten. Bunu verdikten sonra eğer ki vade tarihi geldiğinde, çekle keşide tarihiyle vade tarihi aynıdır bu arada, size bir bilgi daha vereyim. Vade tarihi geldiğinde siz bunu bankaya ibraz ettiğinizde çekin karşılığı çıkmazsa elli dokuz kırk bir sayılı yasa buna hapis cezası öngörmüş. Diyor ki süresinde eğer diyor sen diyor vade tarihinde diyor çekin karşılığı bankada olmazsa bu karşılıksız bir çektir. Karşılıksız çeki keşide eden kişi hakkında da elli dokuz kırk bir sayılı yasanın beşinci maddesi bin beş yüz güne kadar hapis cezası öngörüyor. Böyle bir e, sıkıntımız var. Bu hapis cezası ile alakalı eskiden hapis cezalarında ilk önce adli para cezası yirmi ila yüz lira arasında. Sonra iki bin yirmi dörtte bir değişiklik oldu. Artık adli para cezası yüz ila beş yüz lira oluyor. E, arasında bir rakamla değişiyor. Burada çek yasağına e, ve yurt dışına çıkış yasağı gibi, çek defteri, çek hesabı açma yasağı gibi konular söz konusu olabiliyor. Ama burada asıl önemli olan bence e, dediğim gibi bu hapis cezası. Onun da silsilesi şu şekilde. Eğer şirketin yetkili temsilcisi olarak veya işte bizzat tacir olarak e, şirketin o teşhir tarihinde hesapta parayı bulundurmazsanız ceza çıktı diyelim. Mahkeme şuna şu şekilde ceza veriyor. Size bin beş yüz güne kadar bir adli para cezası veriyor.
bin beş yüz güne kadar olan adli para cezasını atıyorum size bin gün bir adli para cezası vardı. Şimdi yasa bunu yüz ve beş yüz lira arası bir dilimlemeye tabi ettiği için e, buradaki rakamı da minimum yüz, maksimum beş yüz ile çarpmak suretiyle bir bedele uğraşıyor. Diyelim ki bin gün e, hapis cezasında yüz ile çarptığımızda, ay o da çok <laughs> iki yüz ile çarptığımızda ne eder? yirmi bin lira gibi bir adli para cezasına ulaştı. Şimdi bin çarpı iki yüz yirmi bin mi yapıyor ya? Yok, iki yüz bin yapıyor değil mi? iki yüz bin yapıyor sevgili editörüm. Matematik bende bitti. Hanım matematik öğretmeni, ona sorarak bilgilendik. Şimdi iki yüz bin lira. Eğer sizin karşılıksız kalan çek miktarınız, yani adamın size yazıp verdiği çek bir milyondu. Veya işte borçlum, sen bir milyonluk çek vermiştin. Bugün borçlardan yanayız. bir milyonluk çek söz konusu olduğu zaman mahkeme yasa gereği bunu otomatikten bir milyon T L'lik bir e, bedele ulaştırıyor ve diyor ki karşısız, karşılıksız kalan çek miktarı e, adli para cezasından az olamayacağı için diyor. Adli para cezası karşılıksız kalan çek miktarından az olamayacağı için diyor, otomatik çek miktarına yuvarlıyor. Yani genel olarak da zaten e, uygulamada e, çeklerin miktarları yüksek olur ve yüksek miktarlarda da verilen adli para cezası çek miktarına eşit oluyor. Bazı hakimlerimiz insaflı olarak kendilerine verilmiş, yasada verilmiş yetkinin bir karşılığı olarak bu çek taks, çekin verilen adli para cezasını taksitlerle ödeme imkanı veriliyor ve bunu yirmi dört eşit taksite kadar verebiliyor. Yasa burada hakime bir takdir yetkisi vermiş. Kulakları çınlasın. Bugün bir müvekkilim on beş milyonluk bir ceza aldı. Ee, ve ona taksit de vermemişler. Şahsın ekonomik durumu nedeniyle taksite gerek görmedik demiş. on beş milyonluk gücü varmış. Ben de bilmiyordum. Şaşkınım. Umarım vekalet ücretlerini zamanında eksiksiz, hatta fazla fazla ödersin. Yani verebiliyor, vermeyebiliyor. yirmi dört eşit taksit halinde ödeyebilirsiniz, ödemeyebilirsiniz. Burada ne oluyor? Genelde çek cezası çıktığı zaman isnafa gidiyor ve isnafta kesin olarak karar veriliyor. İstinaftan sonra borçlunun avukatıyla alacaklının avukatı bir iletişime geçiyorlar. Konu da şu oluyor. Kardeşim, benim bir milyonluk çekim vardı. Devlet bana yirmi dört eşit taksit halinde bunu ödeme fırsatı verdi. Ben bunu devlet ödeyebilirim ama sana olan borcum hiç eksilmiyor. Ben bu bir milyonu sana ödeyeyim veya işte biraz üzerine daha para vereyim, anlaşalım. Sen şikayetten feragat et diyor. Bu verilen çek cezaları evet bağlayıcı mahiyette ama ve lakin alacaklı taraf, şikayetçi taraf şikayetten vazgeçerse bu çek cezası da komple ortadan kalkıyor. Bundan da rahatlıkla kurtuluyorsunuz bu şekilde ve genelde bu anlaşmalar yapılıyor. Diyelim hem anda alacaklıyla <laughs> anlaşamadınız hem adli para cezasını ödeyemediniz. İşte o zaman yasanın ilki devreye giriyor. bin beş yüz güne kadar ilk etapta ne demiştik? bin gün. iki yüzle çarpıp iki yüz bin bulmuştuk hatta. İlkte de bulduk. Yani hiç öyle yirmi binden iki yüz liraya çıkmadık. Ee, bin gününüzü cezaevinde geçirmeniz gerekiyor adli para cezası nedeniyle.
Tabii cezaevinde açıktan mı geçireceksiniz, kapalıda mı geçireceksiniz? E, cezaevindeyken para cezasını ödersem ne olur? Taksiti, yirmi dört taksiti ödemezsem ne olur? İşte üçünü beşini atlasam ne olur? Gibi gibi bir sürü dünya soru var ama hadi burada şunun da cevabını vereyim. Taksiti zamanında ödemezseniz ilk taksit veya bir sonraki taksiti artık o taksit imkanınız ortadan kalkıyor ve bunu yekün şekilde ödemeniz gerekiyor. Ödemezseniz e, yoksa yine sizi işte alacaklıyla anlaş ya da cezaevine yol al şeklinde bu süreçte ilerliyor. Böyle sıkıntılar var ama çözülüyor. Allah mücadele edenin yanındadır. Siz savaşın. Avukatınız iyi olsun. Çalışmaya devam edin. Umarım bütün güzellikler bütün toplumu bulsun. Ya da iyi insanları bulsun. Bize ne bütün toplumda. Hepinizi çok öpüyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda da böyle hazırlıksız, kendi tecrübelerim dahilinde, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada hiçbirinize hukuk, hukuk eğitimi vermeye çalışmıyorum zaten. Ee, siz hukuku bilin, uygulamada ne olduğunu bilin, nasıl olduğunu bilin diye uğraşıyorum. Burada oturup size kanun veya kitap anlatacak da değilim. Neler olduğunu böyle ufak ufak izah etmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone oluyorsanız olun işte. Ha, bu benim de dilime geldi. Ondan sonra sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Umarım on günü bulmaz. Hoşça kalın.